Herkese selam arkadaşlar. Ben X'e bugün açıklama videosu çekiyorum. Evet, açıklama videosu çekiyorum ve en sevdiğim şeyi yapacağım ben. Yapamadım neyse. Arkadaşlar görmez olmayan link oluyor. Evet arkadaşlar, artık benim Geocraft'ın Skywars'ın da creepypastalarımız geldi. Neyse. Çok cıvıtmayalım konuyu. İlk olarak bir içeri girelim. iki üç bir. Şimdi ilk olarak neden video atmıyorum ondan başlayalım. Video atma tam bir rahatlık konusu. Video atasım gelmiyor arkadaşlar. Yatıyorum. Yatıp oyun oynamak varken niye video çekeyim dedim. Ama artık sıkıldım Borolom'da videolar düşürmesiyle. Ben de artık video çeker, ben de artık bir ne? Borolo'nun eksiklerini tamamlamak için başladığım gibi şimdi bir daha o şekilde başlayacağım. Bir daha devam edeceğim. Bir dakika. Var. Şş. Ee, deş. Bir nedeni daha var. İzlenmelerin düşüşü yaz ayıyla, yaz tatiliyle ilgili. Örneğin bir dakika. Of, iyi çıktı var ya. yedi sekiz bu daha iyi. Şunu şöyle yaparsam. Bir dakika. Yaparsam. Hı. İşte arkadaşlar. Düşüş like, e, like'ların düşüşüyle ilgili yaz ayı nedeniyle sanırsam büyük ihtimal. Büyük ihtimal yaz tatili olmak sebebiyle izlenmelerin düşüşü, çok kişi tatile gittiği için videolarım daha az öne çıktı, daha az izlendi. Mesela Kötü Steve sunucusu ile ilgili bir bölüm. N T dört yüz dokuz R X on beş kırk beş gibi birçok kişinin, birçok insan gördüğümüz bölüm. İlk olarak geri dönmeden önce algoritmayı toplamak istiyorum. Bu video benim kırk elli like istiyorum. Unutmadığımızı göstermek istiyorum.
Belki bugün, belki yarın, belki aynı gün tarihi içerisinde Türk, Turkish Entity yeni bölümüyle ilgili bir spoiler videosu atabilirim. Zaten sunucumda birçok fotoğraf paylaştım yeni bölümde görülecek şeylerle ilgili. Çekildi şu an, montaj yapıldı. Tek yapmam gereken şey thumbnail yapıp videoyu yollamak. Bir dakika, şunu kesmem lazım. Orada X kanalının hesabında güzelce ne Skywars videoları ve Bedwars videoları atacağım. Ya da farklı oyunlar da atabilirim. Of abi yapma. Hayır ya. Güzel bir izlenme istiyorum. Konsept birazcık daha yana kayabilir. Montaj türümüz de işte artık montajları ben yapmayacağım. Üşeniyorum. Montajları ben de yapmıyorum. Yapmıyorum artık. Bana böyle güzel geliyor açıklama videosu yapmak. Bir yandan sohbet ediyorum, bir yandan da bir şeyler yapıyorum. Hadi. Bari bazı sorunuzu da yanıtlayayım. Oh, iyi biliyorum var ya. Oğlum git ya, git. Git oğlum git ya. Niye bana zıtlalıyorsun? Benden başka adam kalmadı. Aa, adam düştü. Ana nasıl düştü lan adam? Yüz yoruldu, duramadı. Ya çok fazla dönen şey var. Türk Entity kurgu mu? Değil arkadaşlar, niye kurgu çekeyim? Kurgu olsa her gün yollarım adam. Adamın o ya adam olduğu her video üç bin dört bin like alıyor. Niye çekmiyor arkadaşlar? Var ya her gün olsun like'ları kırarım birader. üç bin dört bin az almıştık zaten. Vallahi. Bu zamandan <laughs> sonra Turkish Entity'yi sallayıp kendim Turkish Entity olasım var yani. Yani orijinal Turkish Entity Reis'in telif atıp kanalını kapattırıp kendi Turkish Entity kanalımı açasım geliyor. Vallahi güzel olur. İyi fikir arkadaşlar. Yani bunu kanalı kapattırayım. Oo, bu neymiş? Görünmezlik geldi. Çok iyi. Partikül çıkıyor mu? Partikül çıkıyor.
Geldi geldi. Oh my god arkadaşlar.
Tamam. Orada belki yeni bir tane seri başlatabilirim. Ha, orada bir tane daha çok soru, sorulardan biri. Eskisi gibi canlı yayın açılacak mı? Ben tabi canlı yayın açmayı düşünüyorum kış ayında özellikle. Hatta bu, bu aylar bile açabilirim. İki taraftan saldırı geliyor şu an. Diğer adamın tam saldırısı tamam. Ye abi şunu. Zayıf kalacak diğer adam. Hayır. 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 Hayır Kamil dur ya. Video çekiyorum, git. Kapıyı kapat. Aptal. Evet. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar.